Herkese merhaba. Bugün günlerden yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi Pazartesi, haftanın ilk manşetiyle karşınızdayız. Cuma'dan bu tarafa neler oldu? Medyadaki mühim gelişme, Olay T V kapandı yirmi altı gün sonra. Şahsen üzüldüm ama Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Bu konuda uyarılarını yapan, bu konuda yazılarını yazan, laflarını söyleyen, geriye doğru bakabilirsiniz. Cavit Çağlar'la ve Olay T V ile ilgili ta Eylül ayında bir takım konuların altını çizen biri olarak Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi diyorum. Başka bir şey demiyorum ama üzüldüm. Orada yüz yirmi küsür kişilik bir kadro büyük bir umutla, heyecanla bir araya geldi ve e, tarafsız, bağlantısız, bağımsız bir yayın yapacağını, gerçekleştirebileceğini düşündü. İmkan ve ihtimali yoktu e, ama dedim ya, motivasyonun, motivasyonlarını kırmak, düşürmek için e, bir şey söylemeye de gerek yoktu. Neticede belki de Türk basın tarihinin en kısa soluklu böyle bir yatırım ve böyle bir çıkışın ardından e, macerası oldu yirmi altı gün sonra. Üzgünüm. E, bir takım yerlerden oraya kopartılıp gelen e, çalışanlar için bir kısmını tanıyorum. E, büyük idealler, e, gerçekleşmeyen hedefler ve hayaller için şimdi zannediyorum e, farklı bir e, sermaye ile veya farklı bir lisansla, farklı bir marka altında veya farklı bir platformda, bu YouTube olabilir, başka bir yer olabilir, yayın yapmanın planlamaları yapılıyor. Kendilerine başarılar dilerim. Doğrusu da budur. Doğrusu da budur. Olay T V'deki çıkıştan daha çok başarılar dilerim. Daha yürekten başarılar dilerim. Neden? Çünkü Ankara ile ilişkili bir sermaye grubunun medyası olamaz. O medyada bir şey yapılamaz. O gazetecilerin Türkiye'deki gazeteciliğinde kafasına kafa bunu sokması gerekiyor. Ankara'yla iltisaklı, Ankara'yla ilişikli, Ankara'dan iş alan, Ankara'yla ortak iş yapan, sarayla bir sermaye grubu veya sermaye gruplarıyla medya işi yapılmaz arkadaş. Yapılmaz, bu kadar net yani. Bu bir hüküm cümlesidir yani. Öyle ihtimal falan değil yani. Oturup bir panelde falan tartışılacak konu değil. Buna bakacağız. Asgari ücret belirlenmiş iki bin sekiz yüz küsür lira. Buna bakacağız. Ve elbette mala mülke cana diyoruz. Mala mülke cana. Sorgusuz sualsiz çökme, sorgusuz sualsiz canları içeri tıkma, canları özgürlüklerinden mahrum etme yasası çıktı artık. Çok şey Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasındaydı ama artık hepsinin, hemen her şeyin yasal zeminini hazırladı saray. Bir de konuşuyorlar güçlendirilmiş başbakanlık sistemi de yok, parlamenter sistemde.
Saray dünyada görülmemiş yetkilerle ülkeyi yönetiyor ve bu yetkilerin tanesini, çeyreğini bile vermez, kimseye devretmez. Bunu o sarayın A K P'nin grup başkan vekilleriyle falan oturan C H P'li, İyi Partili grup başkan vekilleri de kafasına soksun. Ama işte onlar muhalefetçilik oynuyor. Öbür tarafta güya muhalefetle görüşüyor. Öbür tarafta bir tarafta diyor ki aa güçlendirilmiş parlamenter sistem mi istiyorsunuz? Gelin bakalım neymiş filan falan. Diyecek bir şey yok. Olay T V ile başlayalım. Ee, kendilerinin de müsamahasına sığınarak onların tanıtım cıngılı veya tanıtım fragmanıyla, Kasım ayı son haftasında yayınladıkları tanıtım fragmanıyla başlayalım. Dedim ya, oradaki arkadaşların çoğunu e, tanıyorum, isim isim belirtmeyeyim. E, ve üzgün olduğumu da söyledim ama Olay T V'nin e, şöyle bir tarafı var. Yani e, açılışı da kapanışı da şeffaf olmadı. E, fabrika ayarlarına dönme iddiasında bir habercilikle yola çıkmışlardı ve bu fabrika ayarlarına dönme iddiasındaki haberciliğe yakışmıyor. Bu şeffaf olmama hali. Ta başında patron belirsizdi. Daha sonra Cavit Çağlar ortaya çıktı. İkinci bir ortak olduğunu, isminin de Hüseyin Köksal olduğunu kapandıktan sonra öğrendik. Ve şimdi içerideki arkadaşlar, yani e, markasız kalan arkadaşlar Hüseyin Köksal'ın önderliğinde, liderliğinde ve sermayesiyle bir marka arayışına girdiler. Olay T V'nin yola çıktığı günlerde Fatih Portakal Fox T V ekranlarına veda edip YouTube'a geçmişti. Ee, Olay T V'nin eski N T V'ye atıfla çıkışı, ki doksan altıda N T V'yi Cavit Çağlar kurmuştu, herkese gerçekten acaba dedirtti. Yani ben de acaba dedim. Yani bugün böyle bir ortamda, böyle bir Ankara'da, böyle bir Türkiye'de, Allah Allah, yani bir <laughs> medya yola çıkıyor. Kimden aldınız bu beşareti, müjdeyi? Kimden aldınız bu yetkiyi? Veya kim, kim size hadi yürüyün arkanızda ben varım, istediğiniz gibi yayıncılık yapın dedi. Gerçekten herkes acaba dedi. Ee, ülkede bir şeyler tersine mi dönmeye başlamıştı falan diye düşünmedik değil. Patron Cavit Çağlar'ın profili çok önemliydi. E, tecrübeli bir medya patronu, yetmiş küsur yaşında. E, ve enteresan laflar etmişti. Yani gazeteciler kendi işlerini yapar, benim müdahalem olmaz, Olay T V profesyonel gazetecilere emanet vesaire vesaire. Fakat o günlerde, yani on iki Eylül'de, on iki Eylül iki bin yirmide Habertürk'ten Fatih Altaylı'ya şöyle demiş idi. Yorum yok, taraf tutmak yok, yorum yapanı kulağından tutar atarım, baskı olursa kapatır giderim. Sonra bu lafları inkar etti, böyle bir şey demedim dedi ama oradaki söz gerçekleşti. E, baskı olursa kapatır giderim demişti Fatih Altaylı'ya. Baskı oldu ve kapattı gitti yirmi altı gün sonra. otuz Kasım Pazartesi günü büyük heyecanla başlayan Olay T V yayını yirmi beş Aralık Cuma günü siyaha düştü.
Ben dokuz Eylül iki bin yirmide T R yedi yirmi dörtte Cavit Çağlar olmasaydı on beş Temmuz'un akıbeti çok farklı olabilirdi diye bir yazı yazdım. Moonstar'da da o yazı çerçevesinde yirmi küsür dakikalık bir video paylaştım. Özel bir videoydu. O tarihlerde bakın görürsünüz. Ama yazıda şunu söylüyordum özetle ve o videoda. Bir dönemin parlak iş adamı, Demirel'in prensi Cavit Çağlar, iki bin on beş itibariyle T M S F'ye üç yüz milyon dolar borçlu batık bir patronken yirmi beş Kasım iki bin on beşte düşürülen Rus uçağı ardından Ankara ile Moskova arasında arabulucu olmuş ve ardından şu tarihi sözü söylemişti. Putin ve Sayın Cumhurbaşkanımız olmasaydı uçak krizi aşılamazdı ve on beş Temmuz'un akıbeti çok farklı olabilirdi. Habertürk'e böyle demişti sekiz Kasım iki bin on yedide. Çağlar'ın iki sene sonra devlete hiçbir borcu kalmadı. Bütün borçları kapat, borç, borçlarını kapattı veya kapatıldı. Olay T V kapandıktan sonra gerek çalışanların gerek Cavit Çağlar'ın tüm açıklamalarını okudum, seyrettim. Neyin doğru olduğunu çıkarmak zor. Onu belirteyim çünkü çelişen çok şey var. Bildiğim şey ise şu. Tüm ekip kurulurken, yayın planlanırken, Nuri Çolakoğlu işlerin başındayken, yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayları boyunca gelişmeleri Cavit Çağlar takip etti. Kalkış başlamış, daha kanal yörüngeye oturmamışken yirmi altı gün sonra neden off tuşuna bastı ve kapattı, her şeyi iptal etti? Çünkü saraydan eline bir liste tutuşturuldu. Kanal yedi kökenli isimlerdi bunlar. Onlarla görüşüldü. Tüm yönetime bu ekip atanacaktı ve diğer çalışanlar sözüm ona görevlerine devam edebilirlerse edeceklerdi. Fakat bu işler böyle olmaz. Yönetime bir ekip atandığı zaman diğer çalışanlar gider. Yönetimde çalışabilecek olan üç beş kalır. Onlar da kendi ekiplerini getirirler. Bu işler böyledir. Bu ekiple, bu ekipte üç isim vardı. Biri benim için hayli tanıdık. Yani Cavit Çağlar'ın eline tutuşturulan liste. Ee, bizim de medya grubumuza kayyım yirmi sekiz Ekim iki bin on beşte atanarak e, binamızı basmıştı polis gücüyle. Bugün T V ve Kanal Türk yayınları siyaha düşürüldü. Binadan atıldım polis nezaretinde. Benim koltuğuma Kanal yediden gene bir isim getirilip oturtuldu. E, bu tetikçi e, Çağlar'a verilen üç kişilik listedeydi ve muhtemelen haberin başına koyacaklardı bunu. Bu tetikçinin adı Ahmet Gemici'ydi. Dolayısıyla aynı olay devam ediyor. Aynı isim daha sonra Zaman grubuna da kayyım olarak atanmış. Her neyse. E, sözün özü Olay T V'ye kayyım atandı. E, Cavit Çağlar içine sinse de sinmese de bunlarla görüştü. Toplantı yaptı. Bunu ortağına da açtı. Ve belki de içeriye bunu kabul ettirmeye çalıştı. Bilmiyoruz ya da çalışmadı, bilmiyoruz. En nihayetinde fişi çekti. Süleyman Sarılar, kanalın başındaki isim, şu anda ayakta konuşan, kanalın genel yayın yönetmeni. Cavit Çağlar da mağdur oldu dedi Fatih Portakal'a birlikte yaptıkları YouTube yayınında.
Bilemiyoruz. E, ve baskıların gene aynı yayında Süleyman Sarılar yayına geçmeden evvel başladığını e, söyledi. Onu da e, bilemiyoruz. Yani aslında dedi Cavit e, Çağlar da mağdur. E, bu ekiple yola çıkmayın denmiş Cavit Çağlar'a. Daha yola çıkmadan önce, başlamadan önce ve kendisine çok ağır baskı var diye birkaç kere söylemiş Süleyman Sarılar'a Cavit Çağlar. E, iki hafta önce de, kanal kapanmadan iki hafta önce de e, kanalın kurucu danışmanlığına veya kuruculuğuna getirilen eski N T V'yi kuran ekibin başı Nuri Çolakoğlu iki hafta önce baskılar nedeniyle ayrılıyor. Bunu da e, Süleyman Sarılar'dan e, öğreniyoruz. Efendim bu. Olay, Olay T V olayı bu. E, dediğim gibi bu hamur çok su e, götürür. Ancak e, bu kişiyi de tanıyalım. E, bahsettiğim kişiyi, kayyımı tanıyorum dedim ya. Bu kayyım Ahmet Gemici e, mesela iki bin on altıda e, Fahrettin Altun'la aynı panelde bu şahıs. En soldaki kişi, en sağda da Fahrettin Altun oturuyor. E, bu liste olayları falan tamamen Fahrettin Altun sarayın başı altından çıkan şeyler. Arkadaşlar isim vermiyorlar ama bunu tahmin etmek zor değil. İşte görüyorsunuz. Bugün T V ve Kanal Türk'ün başına Ahmet Gemici getirildi. on Kasım iki bin on beş. Yeni Şafak bunu böyle duyurmuştu. Aynı ismi daha sonra Bugün T V Kanal Türk kapanınca zamana koydular. Aynı ismi şimdi Cavit Çağlar'ın eline listede tutuşturdular. Bu işler böyledir. İşte bu da şey, bizim ekipte çalışan arkadaşlardan bir bölümü bu arkadaşla çalışmayı tercih etti ve daha sonra İpek Medya grubunun gazeteleri korsan bas-, basılıyor diye işte böyle haberler yaptılar. Bu arkadaşla selfie çektiren arkadaşların fotoğrafları falan da o günlerde çok canımızı acıtmıştı ama şimdi düşünüyorum da niye acıtıyorsa <laughs> yani geçti gitti. Medya demişken bir diğer mühim konuya daha sonra sıra gelmez, en başta söyleyeyim. Bold Media. Bold Media enteresan bir şekilde YouTube e, kurallarından veya YouTube e, mevzuatından nasibini aldı ve e, T R T gibi dünyada bazı yayıncı kuruluşların bir geçiş üstünlüğü var. Telif hakkı veya işte YouTube'a olan müracaatlarında T R T o geçiş üstünlüğünü kullanarak e, Bold Media benim e, görüntülerimi, videolarımı vesaire kullanıyor diye şikayette bulundu ve e, Bold Medya'nın YouTube'daki hesabı askıya alındı. E, ve arkadaşlar tabii elbette hukuki mücadele götürüyorlar. E, içindeki arkadaşların büyük bir bölümünü tanırım. E, mühim bir iş yaptılar. iki yüz bin abonenin üzerine çıktılar. YouTube'la işlerini çözeceklerine inanıyorum. Ama e, YouTube'un da Türkiye'den gelen baskılara karşı Biraz daha evrensel basın ilkelerinin yanında durması gerektiğini, böyle icap ettiğini düşünüyorum. E, orada arkadaşlar Bold Plus e, isimli bir kanal kurdular e, ve bu kanalda faaliyetlerini sürdürüyorlar. E, lütfen e, bu kanala üye olun, abone olun ve e, arkadaşların habercilik heyecanlarını e, kesildiği yerden, kesintiye uğradığı yerden e, devam etmelerine imkan tanıyın. Umarım YouTube'da e, politikalarını gözden geçirir. Medya demişken Sefer Selvi güzel bir karikatür çizmişti birkaç gün önce. Arkadaşlar baskı pik yaptı, maalesef tam kapanmaya gidiyoruz. Olay T V patronu Cavit Çağlar Olay T V'yi kapatırken. Evet, artık karikatürler de çok esprili gelmiyor, kabul etmek gerekir ki yani gerçekten bambaşka bir Türkiye fotoğrafı. Süleyman Sarılar kanalın genel yayın müdürü, ya bir yol bulacağız varsa ya bir yol yapacağız demiş. Ahmet Davutoğlu, Olay T V'nin iktidar baskısı sonucu daha bir ay olmadan kapanması demokrasimiz adına utançtır. Demokrasimiz adına utanç olan Ahmet Davutoğlu'nun bizatihi kendisidir. Benim de içinde bulunduğum İpek Medya onun başbakanlığı döneminde polis gücüyle basılmış, hukuksuz bir şekilde kapatılmıştır. Yuh olsun sana. İbrahim Karagül, Yeni Şafak Genel Yayın Yönetmenliği görevimi otuz bir Aralık itibariyle devrediyorum demiş. Yeni Şafak bazen küpürlerini ekrana getiririm. E, tamamen savaş soluklayan, çatışma soluklayan bir gazeteydi. Genel yayın yönetmeni de öyleydi. Çok uğraştı ortalık karışsın diye. Başaramadı. iki bin yirmi birin güzel başlangıçlara açılması dileğiyle demiş. Evet, İbrahim Karagül'ün gidişiyle güzel bir başlangıç olduğu kesin. Medya demişken gazetecilik bizim, küfür senin işin diye Akit böyle esprili bir manşet atmış. Ne diyeyim, bir şey demiyorum yani. Basın yine karardı, ya, bir, ya biat ya yok oluş. Ta sabah yirmi iki Nisan iki bin on beşte, yirmi dokuz Nisan iki bin on beşte bu başlık da çıkmıştı. Ya devlete biat ya da yok oluş. Yani yaklaşıyordu yaklaşmakta olan, geliyordu gelmekte olan ama mahalleler bunu görmedi. Ya devlete biat ya da yok oluş beş sene sonra çatır çatır yaşanıyor değil mi arkadaşlar? O gün bir eliniz yağda bir eliniz baldaydı. Yesinler birbirini diyordunuz. Bizim meselemiz değil diyordunuz. Aa bak işte bize dokunmayacaklarını söylüyor falan söylüyorlar diyordunuz. Onlara da el altından söylüyorlardı. Ya bizim meselemiz bunlarla, size bir şey olmayacak falan. Gerçekten bilgiye dayalı olarak söylüyorum. Size dokunmayacağız, size gelmeyeceğiz, siz yayınınıza bakın, işine bakın, bizim meselemiz bunlarla falan diye kendi aralarında. Sonra sarı öküz meselesi, başka bir şey değil. Hikayeyi bilen bilmeyen anlatsın. Akşener sahaya inin talimatı verdi Yeni Çağ'dan. Mühim bir şey bu. Aksaray, e, Akşener partilerine, partililerine sahaya inin, esnaf çiftçilerin sorunlarını dinleyin falan diyorsa şu kara kışta, korona günlerinde, ekonomik kriz falan almış başını giderken var bir şey. E, dönemin en dikkatle takip edilmesi gereken siyasetçilerindendir. Kilit partidir İYİ Parti ve lideri Meral Akşener.
Mala mülke cana derken bunu kastediyorum. E, kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi. Allah Allah, harika değil mi? İşte Birleşmiş Milletler telkiniyle veya işte efendim oradan gelen şeyle Türkiye'nin çıkarması gereken. Buna bakıyorsunuz ama bunu bir torba yasa yapıp içine her şeyi koydu hükümet ve derneklere kayyım atanmasının yolu açıldı. Erdoğan onaylarsa e, sivil toplum kuruluşları keyfi müdahaleye açık kalacak, olacak. Tabii sivil toplum kaldıysa Türkiye'de mal varlıklarına da gecikmeksizin bir soruşturmayla el konabilecek. Savcı onlarda, hakim onlarda. Artık ha, gerçi hakime de gerek yok. Savcının bir soruşturma açması yetiyor. Milli Gazete bunu böyle güzel e, manşetten vermiş. Başka gazetelerde de var birkaç. E, diyecek bir şey yok yani. Bunu de facto yapıyorlardı. Şimdi yasal zemini de oluşturdular. İktidara gelirsek AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketine AK Parti'de görev yapanların mülklerine el koyacağız diyorlar demiş. <laughs> Tayyip Erdoğan böyle bir lafı vardı geçen hafta. Sanki Cumhurbaşkanı'na el koyma yetkisi veren tasarıyı meclise biz getirdik diye soruyor Kemal Kılıçdaroğlu. Yani muhalefet muhalefetçilik oynamayı bıraksın artık. Yani yapıyorlar, ediyorlar. Yani o mecliste olmamanız lazım artık. O RTÜK'te olmamanız lazım. O kurullarda olmamanız lazım. Yani bu meşruiyeti altın tepsi içerisinde iktidara sunmamanız lazım. İktidar serbest seçim, meclis, parlamento yasayı çıkardık falan filan. İşte muhalefet de red dedi ama iktidar oylarıyla geçti falan gibi martavallarla dünyayı uyutuyor. Siz de buna alet oluyorsunuz. Yani. Bir diğer konu Roboski'nin yıl dönümü yirmi sekiz Aralık Pazartesi gazetelerinden en iyi gören elbette Yeni Yaşam gazetesi. Roboski aynadır. on dokuzu çocuk, otuz dört Kürt köylüsünün Türk savaş uçaklarınca bombalan-, bombalandığı Roboski katliamı dokuzuncu yılında. Türkiye katliamlarıyla, Türkiye soykırımlarıyla, Türkiye bu tarz faili meçhul olaylarla hiç yüzleşmedi ve bunları aydınlatma yoluna girmedi. Neden? Yenilerini yapabilmek için. Her iktidar iktidara gelmeden evvel bu tip sözleri verdi. İktidara geldiğinde unuttu çünkü devlet olmuştu. Ya da devletten bir bölüm bir dakika yani bu, bu alana girme dedi. Bir de evrensel verdi bugün. Gazetelerin bütün birinci sayfalarına baktım. Hiçbirinde yok. dokuzuncu yıl dönümü sürekli uyuyup unutmak istiyorduk diyor. Şırnak'ta on dokuzu çocuk otuz dört kişinin yaşamı yitirdiği Roboski katliamının katliamında yakınlarını kaybedenler sürekli uyuyup unutmak istiyorduk diyerek yaşadıkları travmayı böyle anlatmışlar efendim. Hani diyorlar ki vermediler, vermiyorlar, vermediniz. Bakın yani o gün e, medya karartıldı. Biz onu o gün ana haberde de gün boyunca da aldığımız bilgileri teyit ederek bugün T V'de ve akşamında Kanal Türk'te verdik. Ertesi günlerde de bunu tartışma programlarımıza taşıdık. Twitter'da, sosyal ağlarda da bunu aktif bir şekilde gündeme getirdik. Yani bakın Mayıs iki bin on ikide yaptığım bir programa A K P'den bölge milletvekili Galip Ensarioğlu'nu, C H P'den Sezgin Tanrıkulu'nu ça- çağırmışım. Büyük Birlik'ten Remzi Çayır'ı ve gazeteci Can Ataklı'yla birlikte Kanal Türk'te bu konuyu konuşmuşuz.
Her taraftan insanlar geldi. Mehmet Altan her çıktığı yayında, ki bize her ay bir iki kere gelirdi, Roboski, Roboski, Roboski derdi. Uludere, Uludere, Uludere derdi. Hangi kelimeyi kullanırsanız kullanın. Biz bunu yaptık. İşte yani iki bin on beşten attığım bir tweet. Üstlerime grubun kaçakçı olduğunu bildirdim. Kaçınılmaz hata diye kapatılan Uludere'de otuz dört kişinin uçaklarla bombalanarak öldürülmesi olayında dönemin ikinci Ordu İstihbarat Başkanı Aygün Eker üstlerime grubun kaçakçı olduğunu bildirdim diyor. Gene o gün gazeteler falan biraz haber yapabiliyor. Uludere unutma, unutturma demişim. Bir sene sonra, şey özür dilerim, ee, üç sene sonra, üçüncü yıl dönümünde adalet bekliyor. Evet. Bu da gene ikinci yıl dönümünde. Lafı olan şu kareye baksın diyeceğine öyle desin demişim. Evet, battaniyelere sarılmış cenazeler eşek katır sırtlarında böyle taşınıyordu efendim. Devletleşen A K P milletten koptu. Ferhat Kentel demiş Profesör Doktor Yeni Asya'ya. Biraz evvel söylediğim konunun analizi. Yani işte iktidar, iktidara gelene kadar bir şey söylüyorsun filan falan. Yani bu hep böyle. Bu daha önceki parlamenter siyasette de böyleydi. Bu gözler neler gördü? Değişmedi yani. Hiç değişmedi. İşte çekiç gücü kaldıracağız diye iktidara geldiler. Çekiç gücü üret, uzatma şeyleri yaptılar. İşte İsrail'le anlaşmaları, iş şunu bulun falan diyen Refah Partisi kendi döneminde İsrail'le bir veya iki savunma işbirliği anlaşması imzaladı. Bu Erdoğan iktidarı da her şeyi yaptı. Bir öyle dedi, bir böyle dedi. Yani ayrı bir konu. yüz otuz milyar dolarlık suskunluk, yüz otuz milyar dolar tutarındaki döviz rezervinin boş yere heba edildiğini hükümet de yanlış kur politikasını terk ederek kabul etmiş oldu diyor. yüz otuz milyar doların çeyreğiyle bugün ağlayan, bağıran, isyan eden kesimlere bir nebze olsun kaynak çıkarabilirdi yani. Kaynak verebilirdi iktidar ama böyle bir derdi yok. Sokakta kalan adama üç bin yüz elli T L ceza kesilmiş. Polis daha sonra özel, özür dilemiş. Ayrı bir konu. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Yani tamam, insanlar evde otursun, mecbur olmadıkça sokağa çıkmasın, işte yürüyüşleri bir veya iki kişi yapsın aynı evden, birbirinize ev ziyaretine gitmeyin, buluşmayın etmeyin, dışarıda üç beş kişi bir araya bile gelmeyin artık. Pandemi seviyesine göre lokal olarak böyle bu tür uyarılarla biz de karşılaşıyoruz ama yani sokakta çıkana böyle ceza kesildiğini, polisin böyle müdahale ettiğini filan falan. Yani nazik uyarılar olabilir bir yerde gruplaşma olursa. Bir yerde bir ev partisi, evet İngiltere'de oldu ev partisi veren falan insanlar basında afişe edildi, ayıplandı, hatta onlara ağır cezalar kesildi, böyle şeyler var falan. Ama yani böyle bir şey de yok ya. Yani sokakta maske takma mecburiyeti, sokakta işte, işte ne bileyim E, sokağa çıkma yasağını çiğnedi diye ceza falan. Türkiye usulü şeyler. Utanılacak tablo sermaye için övünç göstergesi oldu. Koşun, bizde emek bedava. İstanbul Ticaret Odası yabancı yatırımcıları Türkiye'de işçi ücretleri Almanya'dan dokuz kat daha ucuz diyerek ülkeye davet ediyor. Geldiğimiz nokta. Ordu'da zor hayat fotoğrafı. AK Partili Ordu Belediyesi'nin başlattığı askıda ekmek kampanyasından yararlanmak isteyenler soğuk havaya rağmen uzun kuyruklar oluşturdu. Fotoğrafı Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi paylaşmış, millet aç aç diyerek. Gazete pencereden getirdim biraz evvelki kubürü. Aşı olmayana kız vermeyin. Geçelim korona haberlerine. Ya gerek yok böyle kız almayın, kız vermeyin. Yani neticede kadınlar artık bu tür şeylerden e, müteessir oluyorlar ve yani eski böyle beylik lafları, eski böyle dillere pelesenk olmuş şeyleri e, bırakın. Yani geç, geç, geçtiğimiz gün bu millet adam olmaz diye bir tweet attım mesela. Bir arkadaşım uyardı ya, dedi ki işte bu kadınlar bu işe alınabilir filan falan. İflah olmaz diyebilirsin dedi. Ben de de Ben de değiştireyim peki yani bu millet iflah olmaz. Böyle, tamam dilimize yapışmış bazı böyle adamlı, kadınlı, kızlı kelimeler ama gerek yok. Ee, Bingür Sönmez söylemiş. Yani aşı olmayı teşvik etmek için başka laflar bulun yani. Ateş otuz altı buçuk, kredi kartı eksi de, nakit sıfır, iki adet de ödenmemiş kira var. Yok beyefendi, maalesef sizi A V M'mize alamıyoruz. Yok artık diyor. Evet. Bülent Çelik karikatürü Gazete Pencere'den. Avrupa Birliği'nde aşılama başladı. Çin aşısının gelişi Türkiye'ye iki gün ertelendi. Diyecek bir şey yok. altmış yaş üstü belirsizliği. Bakın Gazete Pencere'den okuyorum. Hadise bu. Çin aşısı Sinovac'ta faz üç çalışmaları yarıda kesildi. Etki oranı yüzde doksan bir virgül yirmi beş olarak açıklandı. Gönüllü uygulamalarının koordinatörlüğünü üstlenen Profesör Murat, Murat Akova aşının altmış yaş üstünde denenmediğini açıkladı. Akova, faz üç çalışmalarının devam edip etmeyeceğinin de belirsizliğini koruduğunu söyledi. Bunun nedeni aşının artık yaygın bir şekilde kullanılacak olması. Yani faz üç çalışmaları durduruluyor. Artık iş aşılanacak olan Türkler vesaire yeni denekler olacaklar efendim. Oradaki semptomlara göre de faz üç hakkında karar verilecek. Hele şu, şu Çin aşısı gelsin bak o zaman ben nasıl yazıyorum yerli ve milli başarı hikayesini demiş Sağlık Bakanı ama o işler biraz zor gibi. Avrupa Birliği'nde ilk aşı yüz bir yaşındaki Alman vatandaşına vuruldu demiş. Pfizer-BioNTech aşısı bu vurulan. İngilizce telaffuzuyla söylüyorum. İngilizce'de böyle telaffuz ediliyor. Pfizer-BioNTech aşısı iki hafta evvel İngiltere'de uygulanmıştı. A B İlaç e, Onay Kurumu'ndan da geçti. Avrupa'da uygulanmaya başlandı. İngiltere'de de önümüzdeki günlerde haftada bir milyon kişinin aşılanması, Nisan-Mayıs ayına kadar da toplumun yüzde altmışının aşılanmasının bitirilmesi hedefleniyor efendim. Beceriksizliklerin üstünü örtemiyorlar demiş bir gün. Doğru, doğru ama ne yapacağız?
Bunun cevabı yok. Kanser atlatan ve testi pozitif çıkan yoğun bakım hemşiresi dinlenirken öldü. Tarsus Devlet Hastanesi. Kadir Salduz. Covid on dokuz yoğun bakım ünitesindeki nöbetinin ardından dinlenme odasında yaşamını yitirmesi derin üzüntü yarattı diyor. Haberin detaylarına bakarsınız. Öncelikle sağlık çalışanlarının ilk fazda yaşlılarla beraber, ilk etapta daha doğrusu faz demeyeyim, ilk etapta aşılanması icap ediyor. Batı'da da böyle uygulanıyor. Bakın Çin aşısına yine erteleme derken Avrupa'da seferberlik, yukarıda görüyorsunuz sağlık çalışanları İtalya'da, Polonya'da vesaire böyle aşılanıyorlar efendim. A Y M kararına uymuyorum, saygı da duymuyorum. Yaklaşık beş sene önce edilmiş bir laftı. Hala aynı şeyi söylüyor kürsülerden Erdoğan ve işte bundan dolayı da Türkiye haydut devlet olarak görülüyor, ilan ediliyor. Hukuk demokrasi rafa kalır, kalkarsa Türkiye haydut devlet ilan edilir. Aydınlık her ne kadar şikayet eder gibi böyle bir başlık atmış ama siz buna bu gözle bakın efendim. Hukuk ekmektir. Hukuk demokrasi dönmeden Türkiye'de işler yoluna girmez. Olay T V ile başladık. Öyle devam edelim. Habercilik fabrika ayarlarına dönmesi için hukuk ve demokraside fabrika ayarlarına dönmek icap eder. Hukuk ve demokraside fabrika ayarlarına dönmezseniz mala mülke cana çökmeye devam eder, medya susturulmaya devam eder ve çember daralmaya gittikçe devam eder. Bu iktidarla, bu anlayışla, bu yönetimle ve bu yoğurt yeme biçimiyle Türkiye'nin iki yakasının bir araya geleceği yoktur. Bu hala tam olarak anlaşılamamıştır. Duygu ve temennileriyle manşeti bugünlükte noktalıyoruz efendim. Yarın güne bakışta Turan Görüryılmaz karşınızda olacak. Çarşamba günü biz yine huzurlarda olmak umuduyla saygıyla ayrılıyoruz. Hoşçakalın.